Şebinkarahisar ve Tarihi. Şehir Antik Çağ'da Hitit, Urartu, Pers ve Pontus dönemini yaşamıştır. Şehrin ilk kuruluş yerinin İsola, bir diğer ismiyle Güneygören ya da Bayram çevresinde olduğu ileri sürülür. Şehir bin yetmiş dörtte MengücekGazi ile DanişmentGazi tarafından fethedilmiş, Akkoyunlubeyi Uzun Hasan'ın bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli yenilgisinden sonra Osmanlı yönetimine katılmıştır. Osmanlılar zamanında Karahisar-ı Şarki adıyla sancak merkezi olmuş ve Şehzadeler şehri haline gelmiştir. Evliya Çelebi'nin şehir hakkında verdiği bilgilerde şehir adının kale taşlarının siyah olmasından geldiği yazılmaktadır. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dört yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Erzurum ve çevresinde meydana gelen deprem sonrasında gittiği Erzurum'dan dönerken şehri ziyaret eder ve halka hitaben bir konuşma yapar. Bu ziyaretin hatırası olarak Karahisar-ı Şarki olan şehrin ismi Şebinkarahisar olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında il olan Şebinkarahisar, bin dokuz yüz otuz üç yılında ilçe haline getirilerek Giresun iline bağlanmıştır. bin üç yüz elli metre rakıma sahip olan Şebinkarahisar, Giresun dağlarının güney eteklerinde Avutmuş Çayı Vadisi'nin kuzey yamaçlarında kurulmuştur. bin üç yüz kırk dokuz kilometre kare yüzölçümüne sahip ilçenin Giresun iline uzaklığı yüz on sekiz kilometredir. Giresun'un Dereli, Çamoluk ve Alucra ilçelerinin yanı sıra Gümüşhane ve Sivas illeriyle çevrilidir. İlçede yarı kurak İç Anadolu iklimi ile nemli Karadeniz iklimi arasında bir geçiş iklimi hakimdir. İlçede yirmi beş bin kilometre kare orman arazisi bulunmakta olup orman bitki örtüsü arasında sarıçam, köknar, kavak ve meşe başta gelir. Bölge madencilik açısından oldukça zengin yataklara sahiptir. Linyit, granit, şap, pirit, uranyum, çinko ve kurşun gibi önemli maden yatakları bulunan ilçenin nüfusu her geçen gün azalmaktadır. İlçeyi Alucra ve Giresun'a bağlayan yol asfalt, diğer yolların tamamı stabilize ve ham yoldur. E seksen devlet karayolu ile Karadeniz'in İç Anadolu'ya açılan kapısı durumundadır. Uzun yıllar il statüsünde kaldığından civar yerleşim birimlerinin ekonomi ve ticaret merkezi olmuştu.
Buğday ve arpa tarımda önde gelen bitkilerdir. Sebze, meyve ve tütün yetiştiriciliği de önemli faaliyetler arasındadır. Yörede hayvancılık gelişmiştir. Kılıçkaya Baraj Gölü balıkçılık açısından büyük bir potansiyele sahiptir. Çok eskiden beri şap madeni yatağı sayılan bölgede halen kurşun ve çinko madeni işletilmektedir. Zengin kültürel mirasa sahip ilçede turizmi geliştirecek yeterli altyapı bulunmamaktadır. Şebinkarahisar Kalesi, Behramşah Camii, Kurşunlu Hamamı, Kadıoğlu Camii ve Fatih Camii önemli tarihi eserler arasındadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilçeye ziyaret sırasında kaldığı ev müze olarak kullanılmakta, içinde beş yüze yakın tarihi eser bulunmaktadır. Yaylacılık çok gelişmiştir. Gelenek, görenek olarak Giresun ilinin genel kültürel yapısının dışında farklı özellikler de gösterir.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kakülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini.